Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi Smart Band sekizi inceliyoruz. Hadi başlayalım. İlk başta şöyle açıyoruz kutumuzu. Benim akıllı saatlerde ve Xiaomi'de en sevdiğim saatlerden biri. Piyasadaki şu an güncel olarak on çıktı ama bende de sekiz var. Şöyle. Saatimiz burada. Saatimiz böyle bakın. Saatimiz böyle. Sonra e, bir de şarj kablomuz var. Geçen e, Game, Game Boy'un tanıtımını yaparken dünya buradan İstanbul'a kadar şarj edecek bir şarj aleti olduğunu söylüyordum. Bu öyle değil ama bak. Bu dalga konusu olamaz bence. Bence bu şarj aleti gayet yeterli. Şöyle bakın. Neyse, şarj aletimizi, sonra kutularımızı şuraya koyalım. Ve evet, tam biraz hızımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi benimki gibi böyle bir ekranla karşılaşmıyorsunuz. İlk açtığınızda size ilk başta bir Q R kodu okutarak uygulamayı indirim metni çıkacak. Ama sakın Q R kodu okutmayın. Yani daha basit bir yolu var. İsterseniz yapabilirsiniz ama e, Mi Fitness yazın e, Play Store'a ya da Apple falan kullanıyorsanız bilmiyorum. E, yazın, sonra Mi Fitness'ı e, uygulaması inince içine girin ve e, otomatikman cihazla eşleştirilsin mi diye bir yazı çıkacak. Ona bastığınız anda eşleşecek. Yani e, şey sonra saatinizin istediğiniz günlük görevleriniz şeyi de istediğiniz ayarlarınızı yapabilirsiniz. Yani bu bence güzel bir özellik. Böyle istediğiniz kordon falan daha oyun yüklemeyi falan göstereceğim arkadaşlar. E, sıkılmadan izleyin. Sıkılmadan izleyin diye hızlı anlatmaya çalışıyorum. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi mesela aldık ya. Mesela bu klasik. Gelir gelmez size gelen bir bant. Ee, oradan e, bir tane beğendiğiniz bir e, şey ekran şeyi. E, sonra ona tıklayın. Sonra yükleye basın. O yükleniyor. Otomatikman saatinize çıkacak. Bakın ben yükledim hatta. Oyun oyun bile yükleniyor ya. İnternette böyle Mario falan yüklenenlere inanmayın. E, şu an yani inansanız bile lisans oyunlar yükleyin. Çünkü saatiniz virüs kapmasını kimse istemez. Şöyle mesela bir çubuk oyunu var. Bunu açalım, oynayalım.
Düştük. Tamam. Göstermek için oynadım zaten. Şuradan çıkalım. Yeni eklenen oyunlar da var ha. Böyle puzzle oyunu var. Hani böyle e, dört dört sekiz sekiz yapılan oyunlar var ya. Bakın, bakın iki tane dört çıktı mesela. Ve sekiz falan yapıyorsunuz bunu. sekiz oldu. iki oldu. İşte böyle bir şey. Bundan da çıkalım. Ee, sonra bu da bitti. Geldik, bir tane matematik oyunu var. Ya bu saati ben okula götürüyorum. Şahsen hiçbir sıkıntı görmüyorum. Çünkü saatin içinde ne arama var, ne hesap makinesi var. Bu açıdan her yerde takılabilir. Çok güzel bir özellik. Şöyle yaptım. Ama yani aramalı falan alacaksanız okula götürmekte sıkıntı çıkarırlar. Mesela tamam. Bakın matematik oyununu da göstereyim. Play'e bastık. Sonra e, doksan iki çarpı seksen sekiz. Rastgele salladım şimdi, biliyorum cevabı da. Rastgele salladım. Tamam. İşte böyle. Matematik oyununda. Sallaya sallaya ne kadar ilerleyeceğiz bir bakalım. İki ilerledik. Neyse tamam, devam edelim. Böyle bir oyun var. Bu oyunda ya bu oyunu çok beğenmiyorum ben. Go, bak play'e basıyorsunuz. Sonra kolunuzda saati vuruyorsunuz. Yumruk hızınızı ölçüyor. Ya bu oyunu şimdi göstermeyelim. Ee, sayıcı aldı ya. Çık. Tamam. Bu oyundan çıktı. Bu oyun değil aslında ya. Saçma bir şey ya. Benim hoşuma gitmedi de. Bir de böyle top sektirme oyunu var. Bu oyuna hiçbir şey dedirtmem ama. Bakın bastım. Şimdi izleyin. Şuradan sektiriyorsunuz. Şu kaleye gol atmaya çalışıyorsunuz. Ben sıkıldığım zamanlarda çok oynuyorum bunu. Ya tabii ki Atari'deki oyunları tutmaz ama çok güzel. E, şarjı Game Boy videomu e, ilgi gösterdiğiniz için ben de bu videoyu çekmeye gereği duydum. Daha da çekeceğim. Böyle beğenirseniz, like'ınız gelirse e, istediğiniz kadar tanıtım videosu çekerim. Benim için sorun yok. Sırada bu çok beğenilirse Huawei'nin bir saati var. E, onu da tanıtacağım. Ya bu video çok beğenilirse bu saatte tanıtmayı düşünüyorum. Hatta karşılaştırma videosu gelebilir. Neyse bu gol atma oyununda bakın şuradan sektire sektire şöyle sektire sektire oynamaya çalışıyorsunuz. Neyse bundan çıkalım. Şimdi bir işimiz kalmadı bununla. Ve başlıyorum. Uygulamalar. Çok uygulama var. Çok iyi ama bu. Bakın ilk başta nasıl yapalım? İstatistiklere girdik. Bastım.
Bastım. Sonra karşımıza böyle ekran geldi. Bakın bugün doksan bir kalori, dört yüz yetmiş altı adım atmışım. Egzersizde <laughs> yani tonlarca egzersiz var. İstediğiniz kadar. Havuza kullanabileceğimiz yazıyor bu arada. Ben hiç denemedim. Neyse. Etkin, etkinlikler falan. Koşu. Buradan yaptığınız koşunun şeyi. Durum, antrenman yükü falan. Ben daha yeni takmaya başladığım için düşük diyor. Devam edelim. Nabız diyor. Bakın şu an nabızımı ölçüyor. Bakın arkada yeşil ışık yanıyor böyle böyle. Parmağımı buraya getirdim. Bir takalı falan değil dedi. yetmiş altıymış nabızım. Canlılık on altı. Aynı takmaya başladığım için. Ee, kanınızdaki hücreleri falan ölçüyor, kötü hücre varsa. Uyku kaç saat uyumuşum? yedi saat kırk altı dakika. Stresinizi ölçüyor. Mesela koluna taktın. Mesela kolunuza böyle taktınız ya, iki dakika böyle beklemek zorunda. Taktım koluma. Sabit durmazsanız ölçemez bu arada. Ve Game Boy videosunu siz çok beğendiğiniz için ben bu videoyu çekme gereği duydum. Devam edelim ya. Kamerada sorun yaşıyorum. Bugün de çok düşüyor. Neyse evet. Ee, en son nerede kalmıştık? Streste. Hava durumunu da böyle Bluetooth'la bağlandığınızda gösteriyor. Sonra alarmımız var. İstediğiniz alarmı kuruyorsunuz. Mesela şu an saat on yirmi dokuzmuş. Ben onu otuza kurayım. Birazdan çaldığı zaman çaldığı zaman size, size konuşacağım. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar çalıyor bakın. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama. Kapalı değilmiş. Ayarlar. Ayarlar. Etkinlikler. Buraya yazıyorsunuz uygulamada. Uyarılar. Bunu da yazıyorsunuz. Nef nefes de çok güzel ya. Böyle stresli falan olduğunuzda mesela bunu açıyorsunuz. Bakın bir dakika açalım mesela. Hadi bir dakikamızı bununla gitsin. Ya kapatırım herhalde de. Başla diyor. Benle beraber siz de yapın. İşte bu da böyle bir şeydi. <laughs> Daha çok yapmayacağım. Döngüler böyle tak takvimde olan bilgileriniz falan. Kronometre herkes bilir. Müzik, telefonunuzdan müzik açıyorsunuz. Sonra buradan ses kıs şey yap. Telefonu bul diyor.
Şu an ara yaptım ama hiçbir işe yaramadı. Neyse. Tamam diyor, hadi. E, o dünya saati diyor. Dünya saati. Dünya saatinde kime bakalım? Atina, Pekin'e baktık. beş saat ilerideymiş Pekin bizden. Sonra Kahire, K Peton'a baktık. Bir saat ileride gerilermiş. Telefon sesimize falan alabiliyoruz. Kameramız var. Böyle böyle çekiyor. Ya saçma bir şey ya. Bu Mi Band'lerde sevmedim özellikle. Arkasına arkadaş bakın. Bakın şuraya şarj etme yeri. Şuraya böyle nabız ölçme yeri. Şuraya da bir tane kamera taktırırsanız ne olur yani. Şöyle çek, böyle tutup şuradan da bir hafıza kartı yeri olsa oradan taktın. Sonra böyle çek çekip isteyen kadar bir fotoğraf çekip böyle telefonda falan yansıtabilsen çok güzel olur ama maalesef Xiaomi bizi duymuyor. <laughs> Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Evet, son fotoğraftayız. Ya zamanlayıcı bunu da kronometre olarak, e, saat tutuşu olarak kullanabilirsiniz. Bence güzel bir özellik yine. Şöyle. El fenerimiz var. Bayağı güzel. Yani gündüz olduğu için tam olmuyor ama. Yoksa çok iyi el fenerimiz. Hmm. Odamıza bakalım. Odamıza ders çalışmak için falan. Ya videom yavaştan bitiyor arkadaşlar. Ama göstereceğim özellik çok şaşırtacak sizi. Yani bilmeyenler için diyorum. Bakın. Şimdi bu, bu e, saatin en beğendiğim şeylerden biri, bacağınıza falan takabiliyorsunuz. Böyle sporcular için falan. E, kolye olarak da kullanabiliyorsunuz o kordonları satın alarak. Ben şu an daha bir kordon almadım. Bakın altında şöyle bir buton var. Gördünüz mü? Görmüş olmanız lazım. O butona basıyoruz. Bastık. Basıyoruz bakın. Ve ayrıldı. <laughs> Sıra bunda. Bunu da butonuna bastık ve saatimiz şu kadarcık bir şey kaldı. Kordonlarımız da şunlar. <laughs> İşte böyle. Beni izleyip videomu beğendiyse, beni izleyip videomu beğendiyseniz aşağıdan bir like'ı ve çok çok videolarımı da beğeniyorsanız bir abone alırım. Esen kalın.